Hepinize merhabalar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok gizli bir şelalede, harika bir atmosferde tavuk sote yapıyoruz. Ve yemeğimize devam edelim.
Domateslerimizi de attık.
Tavuk saç sotemizi yaptık. Böyle sacın üzerinde. 10 numarada keyif aldık. Erkek kardeşim benle beraberdi. Gerçek öz kardeşim. Kendisi kameraya çıkmak istemiyor şu anda. Güzel bir havada. Hava da çok güzel şansımıza. Karnımızı da doyurduk. Doğaya da doyduk. Her şey çok güzel şu anda. Yavaş yavaş eve doğru yola çıkacağız. Yine doğaya doyduğumuz bir gün oldu. Siz doğa severlerden benim tek isteğim, lütfen çevremizi temiz tutalım. Bir yere pikniğe gittiğimizde, bir yere yemek yemeye gittiğimizde, her ne olursa olsun kesinlikle çöplerimizi oraya bırakmayalım. Çöplerimizi yanımıza götürelim. Bu bizim için çok önemli. Gerçekten doğaya ne kadar sahip çıkarsak, doğa da bize o kadar geri dönüşü o kadar güzel olur. Doğanın bize geri dönüşü. Sizden tek ricam, bir yere pikniğe gittiniz, yemeğinizi yediniz, pikniğinizi yaptınız. Eve dönerken lütfen çöplerinizi yanınızda götürün. Bugün biz çok güzel bir ateşin üzerinde, sacın üzerinde böyle tavuğumuzu pişirdik. Tavuk sotemizi yaptık. Lezzetliydi, keyif aldık. Şimdi yavaş yavaş eve doğru dönüyoruz.